Selam arkadaşlar. Bu gördüğümüz dağ çileği, ormanlık meyve. Ormanda kendiliğinden yetişen meyvelerden. Burada bir tane olgunlaşmış dağ çileği var. Şöyle açacağım sizin için. Çok lezzetli, yenilebilir. Ben toplayıp yiyorum. Tam çekim anında da bir traktör geçti. <laughs> Dağ çileği Muğla dağlarında oluyor, tepelerinde. Olgunlaşmaya yakın. Burada bir tane olgunlaşmış. on beş yirmi gün sonra tamamen olacak. En sevdiğim orman meyvesi. Böyle orman meyveleri türlerinin azalması, yok olması pek hoşuma gitmiyor. Umarım bir çaresi vardır. Bir tane yiyeyim orman meyvesi. Hmm. Ceviz topladım. Ellerim cevizden biraz boya oldu. Yanlış anlaşılmasın. Orman meyvemi yiyorum. Görüşürüz.